Ve bu sırada herhangi bir teknik inceleme yapılmaz. Yani ruhsat alması için acaba mühendislik hizmeti yeterli mi vesaire böyle bir inceleme yapılmaz.
Çünkü deprem olduğunda bir şehirde en yakın müdahale ve yardım ekibi hep yakın illerden geliyor. Detay anlatacaktır ama artık hani herkes abiyane tabirle başı kesilmiş, işte dirençli kentler, dirençli toplum yaratma. Az önce bahsettik hanımefendiyle de, kendisi de orada hem e, afetten etkilenenin iletişimi hem afeti aslında biz e, öncesi, sırası ve sonrası olarak bölümlendirdiğimizde her bir süreç için her alandan e, bilim insanının, yerel yöneticinin, idari mülki amirin yapacağı birçok şey var. Artık dijital iletişim döngüsündeyiz. Dijital bir dönüşüm çağındayız. Dolayısıyla sadece konvansiyonel ve e, geleneksel medya değil, e, dijitalde içerik ürettiğimiz tarafta da e, çok dezenformasyona ve krizin büyümesine açık bir ortam var. Çünkü orada herkes içerik üreticisi ve biz bunu altı Şubat depreminde yaşadık. Arkası gelmeyen e, ihbarlar ya da işte yanlış ihbarlar, dezenformatif içeriklerin çok e, geniş bir şekilde, etkileşimli bir şekilde yayıldığını gördük. Hepimiz içerik üreticisi olduğumuz için bu platformlarda hem içeriğin tüketicisi hem de e, üreticisiyiz ama teyide muhtaç bilginin etkileşim ağına sokmak burada yanlış olan. Hep biz medya okuryazarlığı meselesini konuşuyorduk. Artık dijital medya okuryazarlığı meselesi. Biz de bu platformların kullanıcıları olarak e, görevlerimizi, etik çerçeveyi, yasal çerçeveyi bilerek burada içerik üretiyor olmak gerek. Teyit edilmemiş bir bilgiyi retweet, repost ederek, beğenerek oradaki algoritmaya takılıyor aslında, biliyorsunuz. Bütün her şey algoritma üzerinden yürüdüğü için çok daha fazla geniş kitleye duyurulmasına şey veriyoruz aslında, imkan veriyoruz ama bilgi yanlış ya da yönlendirilmiş, saptırılmış bilgi, sadece yanlış bilgi de demeyelim, yönlendirilmiş bilgi de dezenformasyonun içeriği içinde. Önce farkında olmak lazım bu platformların algoritmalara göre işlediğini, içerik seçtiğini, gölge e, banlama yaptığını. Önce tüketici olarak, sonra da içerik üreticisi olarak bunun farkında olmak ve yasal, etik çerçeveleri bilmek gerekiyor.
Biliyorsunuz Antakya, Kahramanmaraş merkezli depremlerde e, merkez üssüne çok uzak olduğu halde, yaklaşık üç yüz kilometre uzak olduğu halde en büyük yıkımı yaşayan kent oldu. E, aslında doğa bize neleri yapmalıyız, neleri yapmamalıyız bunu çok açık bir şekilde söylüyor. Örneğin e, su kenarına yerleşmek e, çok doğru bir şey değil ya da fay hatlarına e, yakın e, yerleşmek ya da zemini e, yerleşmeye uygun olmayan yerlerde, az sağlam ve dayanıksız zeminlerde önlem alarak yerleşmemiz gerekiyor ve planlama mevzuatımız buna çok uygun aslında. Bunun dışında özellikle yapılaşma sürecinde, daha doğrusu planlama, uygulama ve denetleme süreçlerinin birbirinden ayrılmaması gerekiyor. Bu nedenle müteahhitlik dediğimiz meselenin aslında teknik bir eğitim gerektirmesinin mecburi olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda imar affı dediğimiz çok talihsiz bir süreç var ülkemizde defalarca yaşanmış olan.
E, Antakya'daki örnek bize gösterdi ki en az elli altı bin yapı aslında imar affıyla affedilmiş. E, sadece Hatay'da. E, ve bütün Türkiye aslında bir afet bölgesi, farklı farklı afetlere maruziyeti olan bir e, yerde yaşıyoruz biz. Aslında coğrafyanın bize sunduğu koşulları kabul edip, anlayıp, analiz edip bunun gerektirdiği tedbirleri alarak iki bin yirmi beş yılının, iki bin yirmi altı yılının teknik koşullarını, teknolojisini değerlendirerek uygun olan şekilde yerleşmemiz gerekiyor.
Oradaki ilgili S T K'lar ya da yerel ulusal basınla birlikte yürütülmesi gerektiği noktasında dikkat çekmek isterim.
Buradayız.